Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Fox TV ekranlarında yayınlanan Fulya ile Umudun Olsun programında akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İki çocuğunun velayetinin boşandığı eşinde olduğunu ifade eden 3 çocuk sahibi olan Özlem Can ismindeki anne, kendisine ev alınması vaadiyle kandırılarak 3. çocuğunun da velayetini kaybettiğini açıklamıştı. Programa en küçük çocuğun velayetini alabilmek için başvuran Özlem Can'ın neden 3 çocuğundan sadece birini istediği merak ediliyordu. Kafalardaki soru işaretlerini sunucu Fulya Öztürk aydınlattı. Öztürk, canlı yayında yaptığı açıklamasında Özlem Can'ın göğüs silikonu ameliyatını karşılaması vaadiyle eski eşiyle velayet anlaşması yaptığını ve bu yüzden iki çocuğun babasında, bir çocuğun da annesinde kaldığını açıkladı. Özlem Can ise Öztürk'ün bu sözlerine, evet doğru, cevabını verdi. Peki arkadaşlar, bu skandal olay hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.